Senden başka hiçbir ümidim kalmadı. Niçin bana yardım etmiyorsun? Şimdiye kadar sana hiç adak adamadım mı? Senin ayaklarının altına çil çil altınlar, pahalı hediyeler saçmadım mı? En iyi yemeklerimi sana sunmadım mı? Niçin, niçin bana yardım etmiyorsun? Bana yardım etmeni istiyorum. Biz kullar hacetlerimizi tanrılara götüremeyeceksek kime sığınalım? Kime ama kime ümit bağlayalım? Bizim senden başka kimimiz var?
Fakat efendim, siz Amon'un eşi ve tapınağın tanrıçasısınız. Amon'dan başkasına gönül vermişken yine Amon'dan yardım etmesini nasıl beklersiniz?
Aptal! Neden beni kızdırıyorsun söylesene. Eğer Amon'un eşlerinin tutulduğu evde olsaydım ve kahinler her gün bana el sürseydi daha mı iyi olacaktı? Yuzarsif'e gönül vermemin neresi kötü?
Ama kahinler Amon'un hizmetkarlarıdır.
Kes sesini! Duymak istemiyorum.
Peki efendim. Bana bağırmak sizi rahatlatıyorsa bir diyeceğim yok.
Hatalı olan sensin. Acı sözlerinle yüreğimi dağlayacağına, tatlı dilinle bana bir yol göster. Benim asıl buna ihtiyacım var Karim ama.
Size daha önce söyledim ama siz dinlemediniz. Niçin Potifar'a gitmiyorsunuz? Yuzarsif'i zindana atmasını istediğiniz gibi yine ondan Yuzarsif'i serbest bırakmasını isteyebilirsiniz efendim.
Ha, tabii tabii. Potifar'da niçin onu zindana attırdın ve şimdi niçin serbest bırakılmasını istiyorsun diye hiç sormayacak, öyle mi? Önerilerin de aynı senin gibi. Karim ama
Buyurun efendim.
suç bende mi yoksa aynada mı anlamadım. Ben, ben solgun mu görünüyorum acaba?
Hayır efendim. Biraz boyayla hemen düzelirsiniz.
Demek solgunum.
Eğer bu çöküntü aynı şekilde devam ederse, Yuzarsif serbest bırakıldığı zaman ben onun karşısına nasıl çıkarım?
Kendinizi üzmeyin. Siz hala Mısır'ın en güzel kadınısınız efendim. Eskiden olduğu gibi genç, hayat dolu ve çok güzel.
Ben bu ayrılığa dayanamam, anladın mı? Bir çare olmalı. Yuzarsif bu kilidi nasıl açtı? Ama ben gördüm. Yuzarsif kilide elini bile sürmedi. Kilit kendiliğinden kırıldı. Tıpkı benim gibi.
Hatırlıyor musun? Birbirlerini çok severlerdi.
Bu nasıl bir hayat? Ölüler dünyası, Batı bile buradan daha neşelidir.
Züleyha hevesleri uğruna bu sarayı soğuk ve ruhsuz hale getirdi.
Saray doktoru Sinohe'ye haber ver.
Ekselansları Potifar iyi görünmüyorlardı efendim.
Gördüm. Ama benim elimden ne gelebilir ki? Onun bana değil, bir hekime ihtiyacı var. Beni gördüğü zaman durumu daha da kötüye gidebilir.
Kalp atışlarınız düzenli değil efendim.
Öfke ve heyecandan kesinlikle kaçınmalısınız. Bir süre dinlenseniz iyi olur. Size birkaç ilaç hazırlayacağım. Her gün aksatmadan almalısınız. İlaç bitmeden de hareket etmeyiniz. Ne yapıyorsunuz efendim? Biliyorsunuz kalbinizde sorun var. Dinlenmelisiniz.
Mısır'ın büyük hekimi Sinoe'ye olan güvenime rağmen yine de dinlenemem.
Hareket sizin için tehlikelidir.
Mısır işlerinin idaresi gece gündüz çalışmayı gerektirir. Ancak hazırladığınız ilaçları kullanacağıma dair size söz veriyorum.
Ben sorumluluğu üzerime almıyorum. Ve başınıza gelecek herhangi bir olaydan da sorumlu olmayacağım.
Görüyor musun Karimam'ı? Değirmen taşı buğdayları ufalıyor. Geçen zamansa insanları. Bu nasıl bir kısır döngü? Gerçekten inanılmaz.
Yüzersif'in zindana atıldığı bu yedi sekiz sene içinde Züleyha da yirmi otuz yıl yaşlandı.
Kendi suçu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.